İzmit'te Hayvansever Dernekleri dört Ekim Hayvan Hakları Günü sebebiyle bir araya gelerek basın açıklaması yaptı. Açıklamaya Gölcük Hayvan Hakları ve Aktivistleri Derneği ve Kocaeli Pati Koruyucular Derneği katılım gösterdi. Açıklamaya tekerlekli araba ile getirilen trafik kazası sonucu felç kalan köpek ise dikkat çekti.
Yasa, yasa, yasa. Yasayı korumayan, yasanın korumadığı bir canımız. Ezip, terk edip gittiği bir canımız. Burada insanlar tarafından yürüyemez hale getirildi. Bu mu yasa, bu mu güvenlik, bu mu güvenli sokaklar? Hepinize soruyorum.
Basın açıklamasını okuyan Selma Platinpek, bugün burada ülkemizin geleceği için ses çıkarmak ve hayvan hakları mücadelesindeki duruşumuzu bir kez daha vurgulamak için toplandık. Hayvana şiddeti meşrulaştırmaya çalışan yasaya ve sokakları kana bulayan canilere karşı güçlü ve kararlı bir şekilde mücadelemize devam etmekteyiz. Bu nedenle dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'nü kutlamıyoruz ifadelerini kullandı.
Yasaya ve sokakları kana bulayan canilere karşı güçlü ve kararlı bir şekilde mücadelemize devam etmekteyiz. Ve bu nedenle dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'nü kutlamıyoruz. Toplum olarak hayvanlarına daha bilinçli bir yaklaşım sergilememizi sağlayacak yasal düzenlemeler gerekiyorken tam tersine onları hedef alan bu yasa kabul edilemez.